Ahlak teorilerinde şu tartışılır. Kant ahlakı mesela. Der ki insan kategorik ahlak dediği görev ahlakı yani. İnsan şunları şunları yapmalıdır. İnsan yapmalıdır. Peki yapmadıkları, Kant yapmadıkları üzerinde durmadı. Kant insanın yapması gerekenlerden bahsetti. Sonra arkadan gelen birisi Göbert diye bir adam dedi ki Kant'ın ahlakı eksik dedi. Neden? Çünkü insan yaptıkları kadar yapmadıklarından da sorumludur. Mesela düşen bir adamı kaldırmadın. Bakın yapmadığından sorumlusun. Şimdi bu ikisini birleştirdiğimiz zaman bizdeki ahlak ilkesi ortaya çıkıyor. Emri bil maruf, nehy anil münker. Yani ahlak nedir? Elinden geldiği kadar iyilik yapacaksın, elinden geldiği kadar kötü olanı da ortadan kaldıracaksın. Yani iki ahlak filozofunun mücadelesi aslında bir ilkede münderiç. Emri bil maruf, nehy anil münker. Ben umarım ahlak, yani biz, bizim bütün meselemiz, bana sorarsanız benim anladığım, Kur'an-ı Kerim en azından benim baştan sona, Fatiha'dan alın Nas suresine kadar Kur'an-ı Kerim'in bir ahlak kitabı olarak okunması gerektiğini hep söylerim, ahlak kitabı. Ve bu ahlak kitabının temel felsefesi, temel amacı iyi insan projesidir. Hep onu söylerim. İyi insan projesi. Esas toplum projesi değil yani. Toplum projeleri, toplum projeleri çok baskıcıdır ve totaliterdir. Bir anlamda faşist bir teori kurarsınız. Yani toplum projeleri öyledir. Nedir toplum projesi? Toplumu bir arada yaşatmak için mümkün olduğu kadar kendilerine göre hizaya gelecekleri kurallara koyarsınız. Hizaya getirmek için. Şimdi şöyle düşününüz. Evimizde biz de çocuğumuzu hizaya getiririz bazen, değil mi? Ne deriz mesela? Saat şöyle diyelim. Aylin Hanım, kızımızın ismi ne? İpek. En son eve kaçta gelmen gerekiyor İpek? Kaçta? Sekiz diyelim. Tamam. Diyelim ki sekizden sonra seni burada istemiyorum. Sekizden önce mutlaka geleceksin. Bunu söyleyen anne babanın temel içgüdüsü nedir? Bunu söyleten tek kelimeyle koruma içgüdüsüdür. Doğru mu? Korumadır. Onun için denir ki devletlerin en iyi yönetim modeli, klasik kültürde bu Batı kültürü için söylemiyor bu söylediğim. Fakat söyleyeceğim şimdi temelinde İslam kültürü de var. İsmini vereceğim.
En iyi yönetim modeli, devletlerin uygulayabileceği en iyi yönetim modeli aile modelidir. Neden? Çünkü ailede herkes birbirini gözetmek üzere idare eder. Yani baba ya da anne çocuğa bir şey söylüyorsa, emrediyorsa dahi kesinlikle koruma güdüsü onu harekete geçirir. Bu büyük mesela kabilelere bakın. Kabilenin şefi kabiledendir. Dolayısıyla kabilenin yönetimi en iyi yönetim modellerinden birisidir kendi içerisinde. Kabilelerde biz şef diyoruz. Araplar kendi kabileleri şef demezler. Adıyla hitap ederler. Yani onu yönetici olarak görmezler. Görüyor musunuz? Demokratik kültürün ne olduğuna yavaş yavaş geçiyoruz. Sonra bir kabile değil de on kabile bir araya gelince bu sefer farklılaşınca araya kurallar, temel hakları ve sorumlulukları hatırlatan yazılı belgeler girmeye başlar. Bir şeyi yazmaya başladığınız anda orada sıkıntı var demektir aslında. Yani düşünsenize evde şimdi Aylin Hanım yazıyor. Diyor ki bu evde uyulacak kurallar şunlar. Ya bunlar da şimdi on tane kural yazdık. Bunların yazılı kuralların ihlal edilme ve cezalandırılma riski var mıdır her gün? Var. Bakın yazılı, şimdi sosyal kontrat dediğimiz şey. İnsanlar niçin sosyal kontrat imzalarlar? Toplumsal, buna Maturidi muahede terimini kullanıyor. Muahede. Ahitleşiyorsunuz. Bir Hazreti Peygamber'in yaptığı kırk sekiz maddelik Medine Sözleşmesi'ni hatırlayın. Niye sözleşme yapıyorsunuz? Herkes hakkını ve sorumluluğunu bilsin. Bu kadar. Fakat sosyal kontrat ya da muahededen önce daha önemli olan nedir biliyor musunuz? Doğal haklar teorisidir. Yani şöyle diyelim. Biz bir insanı bizden olduğu için mi, Müslüman olduğu için mi, Türk olduğu için mi, efendim Bursalı olduğu için mi dikkate alacağız, hakkını, hukukunu koruyacağız ki buna bizim ulemamız ne demiştir? Zarurat-ı diniye. Yani dinin zorunlu kıldığı haklar. Nedir onlar? Bir adamın canı, malı, aklı, ırzı ve dini en az beşi, diğerlerini de koyabilirsiniz ama en az beşi mutlaka koruma altında olmalıdır. Bu adam zenci de olsa, sarı ırktan da olsa, beyaz da olsa bu böyledir. Ve buna ne demişler? İsmetül ademiye. Yani insan olmanın getirdiği korunmuşluk. Bitti. Bence muhteşem bir genel çerçeve. Bir adam insan olduğu için bu haklar koruma altına alınmalıdır.
Şimdi bu doğal haklar teorisi bakın. Fakat baktı ki millet birbirinin hakkını hukukunu yiyor, çiğniyor, kimseyi hizaya getiremiyorsun. O zaman yazalım kardeşim. Haklar bunlar, sorumluluklar bunlar. Kim bunları çiğnerse o zaman da canını okuyalım. Görüyor musunuz?